Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde geçtiğimiz günlerde bir eve yapılan operasyonda yaklaşık iki kilogram esrarla üç bin doksan uyuşturucu hap ele geçirilmişti. Aranan firari şüpheli yakalanarak çıkarıldı, mahkemece tutuklandı. Tavşanlı Asayiş Büro Amirliği ekipleri S K isimli şahsın anneannesinin Subaşı mahallesindeki ikametinde uyuşturucu madde bulundurduğu bilgisi üzerine arama yapıldı. Aramada üç bin doksan adet ekstazi uyuşturucu hap, yaklaşık iki kilogram esrarla hassas terazi ele geçirildi.
Uyuşturucu tartımında kullanılan hassas terazi.
Anneannesinin evinde uyuşturucu bulunduran şüpheli Asayiş Büro Amirliği ekiplerine ulaşarak teslim oldu. Tavşanlı Adliyesi'ne çıkarılan S K mahkeme kararıyla tutuklanarak Tavşanlı T tipi cezaevine gönderildi.